%100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, herkes Ahinur tatmalı. %100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, Ahinur'u tatmalı. Ahinur.
Evet efendim, bu hafta da programımıza başlamış bulunuyoruz. Bugün sizler için Almanya'nın Mannheim şehrinden sesleniyoruz. İnşallah bugün burada vatandaşlarımızla hasbihaller gerçekleştireceğiz. Bu haftaki program konumuz seçim. 6 Mart'ta inşallah bu bölgedeki yerel seçim var ve vatandaşlarımızla söyleşiler yapmak istiyoruz. Şu anda dernek başkanımız yanımızda. Bir öncelikli olaraktan başkanımızı tanıyalım. Merhabalar başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. İsmim Bilal Dönmez. 1973'te Almanya'ya geldim. Nevşehirliyim. Bu camiyle 73'te tanıştım ve o dönemlerde biliyorsunuz gençlik dönemiydi. Eğitim için amaçlı gelmiştim Almanya'ya. Fakat sonraki şartlar bizi burada bıraktı ve de şu anda da hala Mannheim şehrinde yaşıyoruz.
Bu seçimle alakalı camimizin, derneğimizin herhangi bir çalışması oldu mu vatandaşlarımızın seçime yönelmesi hakkında?
Şimdi şunu söyleyelim, Mannheim Camisi farklı bir camidir, bir dernektir. Bu Almanya genelinde tanınmış ve de Almanya'da genelindeki ortamlarda yaşanması gereken olaylar yahut da iyi bir durumlar varsa bu Mannheim şehrinden ekseriyetle ön sıralara çıkıyor. Mannheim Camisi olaraktan da biz buradaki vatandaşlarımızın 5000'e yakın Alman kökenli, yani Alman vatandaşımız var burada, Türk kökenli. Bunları da seçime gitmesini kendilerine anlatıyoruz.
Vatandaşlarımız seçime giderken nelere dikkat etsinler? Seçerken, seçim yaparken nelere dikkat etmeleri gerekir sizce?
Şimdi biz Mannheim'da yaşadığımız için Almanya genelinde, yani buradaki Türklerin hakkını kimler savunuyorsa bizlere faydası olacak partileri seçelim. Yani bize yakın olan partileri. Gidelim, oylarımızı verelim. Yani daha iyi bir Mannheim ve buradaki camiyi şenlendirelim diyorum.
Son olaraktan bir de camimiz hakkında biraz bilgi verir misiniz? Ne kadar üyemiz var, ne kadar cemaatimiz katılıyor? Örneğin bugün Cuma katılım nasıl oluyor?
Şimdi bu Mannheim Camisi'nin üye sayısı 1000'e yakındır. Biliyorsunuz 1972'de kurulan bir dernek. Çok eski bir yapıya, köklü bir dernek. Mannheim'deki eski camimizin olduğu yerde 300'e yakın bir dernek yönetimi vardı üyeleriyle beraber. Fakat bu gittikçe katlanıyor. Şimdi Mannheim'da üye olmak önemli değil. Mannheim'da 30 bin Müslüman yaşıyor. Bu camiye Cuma günleri 1200-1500 kişi geliyor. Yani burada da gerçekten bu caminin yeri çok bambaşkadır. Biraz sonra siz de göreceksiniz. Cuma'yı gerçekten bir Türkiye'deki Sultanahmet'te, Eyüp Sultan'da bir camisindeki namaz kılır gibi bir atmosferi yaşayacaksınız.
İnşallah diyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz varsa?
Ben buradan bütün Müslümanlara sesleniyorum. Gerçekten şu andaki dünyada yaşanan olayları bilhassa Türkiye'mizde birlik, beraberlik, kardeşliğe davet ediyorum. Yani bu dünyayı biz daraltacak değiliz. Biz insanları sevmesini bilelim, onlar da bizi severler diyor.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için. Evet efendim, birazdan inşallah Mannheim'daki yaşayan Türk kökenli Almanlarla hasbihallerimiz olacak. Seçim hakkında inşallah diyoruz. Şimdi kısaca cuma namazımızı eda edelim. Biraz da camimizin içerisinden görüntü, akabinde tekrardan beraber olacağız.
%100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, herkes Ahinur tatmalı. %100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, Ahinur'u tatmalı. Ahinur.
Efendim Cuma namazımızı eda ettik Mannheim'daki Yavuz Sultan Selim Camisi'nde. Şu anda gençlerle ve Türk kökenli Alman vatandaşlarıyla hasbihaller gerçekleştiriyoruz. Merhabalar, seni bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Cem Yalçınkaya. Mannheim doğumluyum. Ve buralarda SPD'de görevdeyim ben. Gençlik kollarında.
O zaman SPD'de görevliysen tabii ki tercihin SPD olacak diyoruz ama o zaman sana sorayım Cem kardeşim. Niçin gençler ya da Türk kökenli Alman vatandaşları seçime katılsın?
Gençler özellikle yaşadıkları yeri birlikte yönetmeleri için siyasi katılımı çok önemli. Yani burada da bir oy verme gibi ihtimalleri var.
Oyun varsan varsın mı diyorsun?
Oyun varsan sesini duyarlar. Oyunu vermezsen, kullanmazsan, oyun yoksa duymazlar sesini.
Buradan gençlere ya da Alman vatandaşlarımıza, Türk kökenli Alman vatandaşlarımıza nasıl bir mesajın olurdu? Niçin seçime katılsınlar?
Kısa ve öz, yani sesinizi duysunlar diye gidin oyunuzu verin.
Teşekkür ediyoruz Cem kardeşim.
Teşekkürler, ben de teşekkür ederim.
Efendim hasbihaller devam ediyor. Halen Yavuz Sultan Selim Camisi'ndeyiz. Vatandaşlarımızla hasbihal ediyoruz. Seçim hakkında görüşlerini alıyoruz. Sizi bir tanıyalım öncelikli olaraktan.
Mehmet Halıcı, Mannheim'lıyım. Ticaretle uğraşıyorum burada.
Alman vatandaşı mıyız?
Evet, Alman vatandaşıyız.
Eyvallah. Önümüzde seçim var, yerel seçim var. Seçime katılacak mıyız?
İnşallah katılacağız tabii. Bir vatandaş olarak görevimizi yerimize getirmemiz gerekiyor burada da tabii.
Diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki oyu kullanırken nelere dikkat edeceksiniz?
Tabii belli kriterlerimiz var nelere dikkat edeceğimize dair.
Mesela onlardan birkaç tanesini. İlk aklınıza gelen,
Vallahi ilk aklımıza gelen şehrimiz için, bölgemiz için faydalı olan politikaları seçmemiz gerekiyor.
geleceğimiz için,
Kesinlikle.
Müslüman Türk varlığının burada.
Devamlılığı için, huzuru için, devamlılığı için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor tabii.
Eyvallah. Son olarak eklemek istediğiniz var mı?
Valla hayırlı bir seçim olmasını diliyoruz. Bize faydalı bir gelecek bulunmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Biz de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Bir tanışalım. Sen Alman mısın, Türk müsün?
Türk'üm.
Karar ver. Almanım, biraz önce Almanım dedin.
Almanım.
Alman mısın, Türk müsün?
Alman vatandaşı Türk'üm.
Heh, şimdi doğruyu bulduk. Seni tanıyalım.
Ben Mehmet Bostan, Rizeliyim.
Önümüzde seçimler var. Yerel seçim var. Katılacak mıyız?
Katılırım.
Emin değilsiniz yani.
Yo, emin değilim.
Neden?
Vallahi Türkiye politikasını daha fazla izliyoruz da ondan.
Yani buradaki politika bizi ilgilendirmiyor mu diyorsunuz?
Pek ilgilendirmiyor.
Ama burada yaşıyoruz. İlgilendirmesi gerekmez mi?
İlgilendirmesi gerekiyor tabii. Tabii. Ama burada daha şey, böyle herkes daha sakin seçtiği için pek ilgilendirmiyor.
Ya en azından gidip oyunuzu kullanın.
Ya bu oyun kullanıyor mu? Yerine göre kullanıyorum yani bugüne kadar.
Peki oyunuzu verirken kriteriniz nedir? Neye göre oyunuzu veriyorsunuz?
Vallahi parti demiyorsun ama aslında şimdi herkesin böyle Türkiye'deki seçimler gibi değil.
Parti demiyorum ama
Hani daha içeride oldun. Burada şimdi hangisini tanıyoruz ki? Hangi politikacıyı tanıyoruz ki? Ya bugün daha bir buranın Cumhurbaşkanını doğru dürüst kimse tanımıyor. Boş ver yani yeresel.
Alman vatandaşısınız.
Alman vatandaşı olmak illa buranın şeyini bilmek demek değil ki. Burayla iç içe değiliz ki. Daha doğrusu politikasına iç içe değiliz.
Ama olmamız gerekmiyor mu?
Olmamız gerekiyor. Ama burada şimdi burada politikacı da politikacı gibi davranıyor. Bizim gibi değil.
Siz niçin ilgilenmiyorsunuz? Politikacılar politikacı gibi davranmadığı için mi?
Vallahi buranın politikasına inanmıyorum ki. Buranın politikası biri de gelse, öbürü de gelse, daha öbürü de gelse %80 hepsi aynı standartta, aynı şeyde. Birinin bıraktığını öbürü devredebiliyor. Bizim orası gibi değil. Onun için pek fark etmiyor yani.
Diyorsunuz.
Diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Yavuz Sultan'daki hasbihaller devam ediyor. Şimdi bir hanım kardeşimiz var. Onunla tanışacağız. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ayşe Özmen. Mannheim'de kalıyorum. Bu camide görevliyim.
Ayşe Hanım, seçime katılacak mısınız? Siz katılacak mısınız?
Biz her zaman katılıyoruz.
Peki kriteriniz nedir? Oy verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Vallahi yabancılarla ilgili bazı şeylere daha dikkat ediyoruz. Onlarla uyumlarla. Doğayla ilgili olan bazı şeylerine dikkat ediyoruz. İşte öyle.
Peki seçime katılmayanlara nasıl bir çağrınız olurdu?
Ben söylüyorum, herkes oyunu kullansın. Madem bize bu hakkı tanımışlar, biz de kullanalım diyorum.
Var olduğumuzu gösterelim diyorsunuz.
Evet. Almanlar zaten dikkatli bakıyorlar bizi görünce. Ummuyorlar belki de.
Ayşe Hanım, peki teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Memnun oldum. Size de iyi, iyi yayınlar. Hayırlı günler. Hoşça kalın.
Evet efendim, Mannheim'daki hasbihallerimize virgül koduk. Biz siz gönül dostlar için bir başka mekana yol alıyoruz. Efendim Mannheim'daki gezintimiz dolu dizgin devam ediyor. Selman Döner'deyiz. Birazdan hasbihalimiz olacak inşallah diyoruz. İlk şubesine başladık.
Efendim gezintimiz devam ediyor. Şu anda Selman Döner'in bir diğer şubesindeyiz. Mannheim Schönau'dayız. Evet gönül dostları, Mannheim civarındaki gezintimiz devam ediyor. Tabii bu programımıza destek veren iş adamımız yanımızda, Selman Döner sahibi Mehmet kardeşimle bir tanışacağız. Hasbihallerimiz olacak diyoruz. Şimdi mikrofonumuzu Mehmet Bey'e uzatıyoruz. Öncelikli olarak sizi bir tanıyalım. Mehmet kimdir?
Mehmet Ören, Adıyamanlıyım. 2009'da Almanya'ya geldim. 2010 yılında Selman Dönerler'in ilk şubesini açtım. Şu anda Mannheim'da bir tane, bir tane Schönau'da, bir tane Worms'te, iki tane Ludwigshafen'de olmak üzere 5 tane şubemiz var. Bizim imalatlarımız kendi imalatlarımız, dönerlerimizi kendimiz imal ediyoruz. %100 süt danası kullanıyoruz. Etlerimiz Belçika'da kesilmektedir. Şoksuz kesim kullanıyoruz. Ekmeklerimizi kendimiz yapıyoruz. Bütün ürettiğimiz mamullerin tamamı Selman Döner tarafından imal ediliyor. Dışarıdan hiçbir şey almıyoruz. Her şey kendi imalatımız. Dolayısıyla lezzeti Mannheim'a, Worms'e, Ludwigshafen'e tattırıyoruz. Bundan dolayı da mutluyuz. 5. şubemizi 5 yıl içerisinde açmanın mutluluğu da bizde var elhamdülillah.
Bir diğer sorumuz da bugün Mannheim'da bulunma sebebimiz, biliyorsunuz önümüzde yerel seçimler var.
Bizleri yabancılara burada en iyi temsil eden hangi parti ise, bize hangisi daha iyi hizmet edecekse onu göz önünde bulundurarak seçimlere desteğimizi vereceğiz. Gidip oyumuzu kullanacağız.
Mehmet kardeşim, son olaraktan eklemek istediğin varsa.
Teşekkür ederim. Sizi burada gördüğümüzden dolayı memnun olduk. Tekrar bekleriz inşallah diyelim.
Eyvallah, biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Hem bizlere ve programımıza vermiş olduğunuz destekten dolayı. Şimdi bir de Selman Döner'i hep beraber tadıyoruz. Akabinde bir başka mekana yol alıyoruz.
Efendim programımızın bu bölümünde Frankfurt'tayız. Frankfurt'taki hem seçim hakkındaki görüşlerini alıyoruz vatandaşlarımızın hem de iş adamlarımızı ziyaret ediyoruz. Şu anda BKM Mehmet Dörtkaş Bey ile beraberiz. Uzun zamandır bu piyasada iş yapıyor. Hem kendisini tanıyacağız hem de seçim hakkında görüşlerini alacağız. Mehmet Dörtkaş kimdir? Sizin dilinizden bir tanıyabilir miyiz?
Ben Bausparkasse Mainz Frankfurt bölgesi sorumlusuyum. Uzun zamandır Frankfurt'ta vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Hizmetimiz genelde konut kredisi üzerinedir. Bu hizmeti burada sahilde, Frankfurt sahilde devam ettiriyoruz.
Biraz açar mısınız? Konut kredisi nedir? Kimlere verilir?
Konut kredisi şu anki taleplere göre faizlerin düşük olmasından dolayı bir hücum var konut kredisine. Faizlerin düşük olması bu talebi arttırdı. Ve biz de zaten uzun yıllar bu işi yaptığımız için 90'dan beri vatandaşlarımıza konut edinmeleri konusunda hep yardımcı olduk. Kredilerini sağladık. Ne bileyim ikinci evlerinin kredilerini sağladık. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve bunu şu anki faizlerle daha da tavsiye ediyoruz. Çünkü faizler şu anda çok uygun.
Ne kadar mesela şu anda ev konut kredileri, ev kredileri?
Faizler o kadar düştü ki şu anki faizler birden başlıyor 3'e kadar gidiyor. Bu 1 ile 3 arasında müşterinin durumuna göre değişiyor. Şu anda vatandaşlarımız zaten ikinci, üçüncü evlerini almaya başladılar veya daha büyük Mehrfamilienhauslar, ne bileyim daha büyük yatırımlara girmeye başladılar. Bunu da zaten seve seve hem kendimiz yapıyoruz hem dışarıdan izliyoruz. Seve seve de hizmetimizi devam ettiriyoruz.
Mehmet Bey, biraz önceki anonsumuzda dile getirdiğimiz gibi seçimler, bu pazar seçimler var. Seçime katılım hakkında çok az sayıda vatandaşlarımız katılıyor. O konuda neler söylemek istersiniz?
Bunu zaten yıllardır hep kendi içimizde konuşuyoruz. Vatandaşlarımızın yani seçime katılmasını rica ediyorum. Eğer oy kullanabilecek, oy kullanma hakkı olan vatandaşlarımız varsa mutlaka zaman ayırsınlar, seçime girsinler. Ha, bu bize verilmiş bir haktır. Bu hakkı niçin kullanmayalım?
Eyvallah, niçin kullanmayalım diyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz var ise?
Biz dediğimiz gibi Frankfurt sahilde daha çok konut kredisi üzerine olmak üzere değişik hizmetlerimiz var. Her türlü hizmette hazırız. Ne bileyim sahilde vatandaşlarımıza yardımcı olmaya devam ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz bu güzel hasbihal için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür, sağ olun.
Efendim Mehmet Bey'e bu güzel hasbihaldan dolayı teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz biraz önceki anonsumuzda ve söyleşimizde dile getirdik. Seçime mutlaka katılalım diyoruz. Bu bölgedeki aday olan Türk asıllı Alman adaylar da var. Tabii ki tercih sizin ama mutlaka katılın diyoruz. Bu haftaki programımızı da burada noktalıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi sürçülisan ettikse affola. Önümüzdeki bir başka programda bir başka güzellikte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, hep bu ekranda kalın.
%100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, herkes Ahinur tatmalı. %100 yerlidir malı, kaynağı Anadolu'nun toprağı. Yerli malı, yurdun malı, Ahinur'u tatmalı. Ahinur.